Selamlar, ben Murat Osma. Bu videomuzda sizlere Copilot ile koçluktan birazcık bahsedeceğim. Copilot ile koçluk nedir? Şudur. Ee, bir e-posta taslağı yazdınız, oluşturdunuz diyelim veya sıfırdan şu an oluşturmak isteyebilirsiniz. Diyelim ki yazdığımız bir taslağımız var. Mesela sevgili Okan, toplantı davetimi geri çevirmediğiniz için teşekkür ederim. Size bazı pazarlama sorularım olacak. İlk fırsatta görüşmek dileğiyle saygılarımla dedim, göndereceğim. Ama göndermeden önce de diyorum ki Copilot'a bana bir koçluk öner. Bana bir koçluk yap ve bazı önerilerde bulun. Evet, Copilot bize bazı önerilerde bulundu şimdi. Ton, okuyucu yaklaşımı ve açıklıkla ilgili üç tane farklı kategoride veya başlıkta bazı önerileri olmuş. Bir bakalım onlara. Ton kısmına bakıyorum. Diyor ki e-posta profesyonel ve kibar bir dil ile yazılmış ancak biraz daha samimi bir tonla olabilir diye yazılabilir diye bir ibaresi var. Yani teşekkür ederim yerine çok teşekkür ederim kelimesini kullanırsak daha samimi olurmuş. Şu kısma geliyorum. Çok teşekkür ederimle değiştiriyorum. İlk fırsatta görüşmek dileğiyle ifadesi en kısa zamanda görüşmek üzere olarak değiştirilerek daha samimi bir arzu ifade edilebilir. Yani şuraya geliyoruz ve en kısa zamanda görüşmek üzere diyoruz. E-postanın sonunda bir gülümseme ifadesi veya sevgiler gibi sıcak bir kapanış eklenebilir ki ben genellikle sevgiler ifadesini daha çok kullanıyorum. Dolayısıyla benim aslında şu an yazmamış olduğum bir bilgiyi bana önermiş oldu. Demek ki ben aslında doğru yolda ilerliyorum. Okuyucu yaklaşımı, davetkar bir yaklaşımdan bahsetmiş mesela. Bakın ne diyor? E-posta okuyucunun davete olumlu yanıt vermesini takdir ediyor. Çünkü daveti geri çevirmemiş. Ancak daha davetkar bir yaklaşım sergilenebilir. Bakalım şimdi. Öneriler kısmında toplantı davetimi geri çevirmediğiniz için teşekkür ederim yerine toplantı davetime olumlu yanıt verdiğiniz için teşekkür ederim ifadesini kullanabiliriz. Hatta şu çok teşekkür ederim ifadesini kullanalım ki daha da yerine otursun diyelim. Evet. Bazı pazarlama sorularım olacak ifadesi yerine pazarlama stratejilerimiz hakkında fikirlerinizi merak ediyorum. Bakın bu kısım önemli tabii ki artık günümüzde iletişim dili. Size bazı pazarlama sorularım olacak yerine size pazarlama stratejilerimiz hakkında, daha doğrusu sizin olacak ya da hiç gerek yok. Teşekkür ederim. Pazarlama stratejilerimiz hakkında fikirlerinizi merak ediyorum. Tamam. E, bu tabii ne demiş oluyoruz bunu diyerek okuyucuya daha fazla ilgi ve değer verdiğinizi gösterebilirsiniz demiş. Yani artık demek ki bundan sonra yazacağım bütün e-postalarda ben karşı tarafı okuyucuya birazcık daha değer vermem lazım. Daha samimi, daha davetkar bir dil kullanmam lazım. Okuyucuya özellikle hangi konularda görüş almak istendiği belirterek E, iletişimi daha kişisel ve davetkar hale de getirebiliriz diyor. Açıklık kısmına bakalım. Net bilgi sağlayın. Bakın şöyle. E-posta toplantıya ilişkin temel bilgiyi sağlıyor. Ancak daha fazla ayrıntı ekleyerek açıklığı artırabilir. Artırılabilir diyor. Şimdi bakalım. Toplantının amacını veya beklenen çıktıları belirterek okuyucuya toplantı hakkında daha net bir fikir verebilirsiniz. Şimdi toplantı davetime olumlu yanıt verdiğiniz için dedik ama hani hangi konudaki toplantı gibi. Onun haricinde ne vardı? İlk fırsatta ifadesi yerine, ki bunu değiştirmiştik bir ara, en kısa zamanda görüşmek üzere diye, belirli bir tarih veya zaman aralığı sunarak, işte burası önemli. En kısa zamanda görüşmek üzere dedikten sonra ne diyebiliriz? En kısa zamanda görüşmek üzere, özellikle de önümüzdeki hafta Salı günü saat on dört on beş arası diyelim. Arası uygunum. Size de uygunsa bu tarihe planlayalım dedim. Dolayısıyla bu şekilde en azından bir zaman önermiş ve karşı tarafın bütün e, geniş bir zaman algısını daha da daraltıp ben bugüne daha çok müsaitim demiş oluyorsunuz ve karşı tarafa böyle bir mesaj iletmiş olduk. İstersek yeniden oluşturabiliriz ve şu anki yapmış olduğumuz, en son oluşturmuş olduğumuz halinden de yeni bir e, koçluk bana önersin isteyebilirim ve şöyle son kez bir okuyayım, videomuzu kapatalım. Sevgili Okan, toplantı davetime olumlu yanıt verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Pazarlama stratejilerimiz hakkında fikirlerinizi merak ediyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Özellikle de tabii bu kısmın birazcık değiştirilebilir. Önümüzdeki hafta Salı günü saat on dört on beş arası uygunum. Size de uygunsa bu tarihe planlayalım sevgiler deyip göndereceğim. Evet, siz de e-postalarınıza Copilot koçluğunu deneyerek daha profesyonel, daha uygun tonlarda, tarzda karşı tarafa e-postalarınızı gönderebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.